Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yüzdeler. İlk başta bir yüzde ne demekti bir hatırlayalım. Şimdi bir kesri yüzde olarak yazmak için paydasını mutlaka 100 yapmamız gerekiyor. Nasıl? Mesela 3 bölü 5. Bunun paydasını 20 ile genişletmem lazım. 3 ile 20'yi çarptım 60 bölü 5 ile 20'yi çarptım 100. Bunun gösterimi nedir? Yüzde 60. Şuna baktım. 4 bölü 25. Paydasını 100 yapabilmem için 4 ile genişletmem lazım. 4 ile genişletiyorum. Nedir? 4 ile 4'ü çarptım 16. 25 ile 4'ü çarptım 100. Bunun yüzde olarak gösterimi yüzde 16'dır. 8 bölü 10. 10 ile genişletiyorum 100 yapabilmek için. 8 ile 10'u çarptım 80. 10 ile 10'u çarptım 100. Bunun yüzde olarak gösterimi nedir? Yüzde 80. Bunları hatırladıktan sonra şimdi başlığımız şu. Bir çokluğun yüzdesini bulma. Yani bir çokluk var ve bunun yüzdesini bulmam lazım. Örnek üzerinde bakalım. 50 sayısının %10'u kaçtır? Nasıl buluyoruz? Sayıyı yazıyoruz. Bunu %10 olarak çarpacağız. %10 nedir? 10 bölü 100. Çarpıyorum. 50 ile 10'u çarptım 500 bölü 100'ü paydaya yazdım 100. 2 sıfırı da götürdüm. Buradan ne geldi? 5. Şu örneğimize bakalım. 45 sayısının %20'si kaçtır? Sayımızı yazdık. 45 çarpı %20 nedir? 20 bölü 100. 45 ile 20'yi çarptım. 900 bölü paydasında 100 var. Onu da yazdım. 2 sıfırı götürdüm. Buradan 9 geldi. Şimdi bir kutudaki bilyelerin %20'si mavi, %40'ı sarıdır. Geriye kalan bilyeler de kırmızıdır. Kutuda 75 bilye olduğuna göre kırmızı bilyelerin sayısını istiyor. İsterseniz bunu iki yolla çözelim. Şöyle yapalım. Kutuda 75 tane bilye var. Bunun %20'si mavi. 75 çarpı %20 ne demek? 20 bölü 100. Çarptım. 75 ile 20'yi çarptım. 1500 bölü 100. 2 sıfırı attım. Buradan 15 tane mavi bilye geldi. %40'ı da sarıymış. 75 bilye vardı. %40 demek 40 bölü 100 demek. 75 ile 40'ı çarptım. 3000 bölü 100'ü paydaya yazdım. 2 sıfır attım. Buradan da 30 tane sarı kaldı, geldi. Toplam ne kadar bilyem oldu? 45 tane mavi ve sarı bilyem oldu. Bana diyor ki geriye kalanlar kırmızı. 75 bilye vardı. 45 tanesi mavi ve sarı. Geriye kalan 30 tanesi kırmızıdır. Bu birinci yolumuz.
İkinci yolumuzu da şu şekilde göstereceğim. Şimdi %20'si mavi artı %40'ı da sarı. Yani toplam %60'ı mavi ve sarı. Benim toplam %100 tane bilyem var. %60'ı mavi ve sarı. Geriye kalan %40'ı o zaman kırmızıdır. O zaman 75 tane bilyem vardı. Bunun %40'ı kırmızı. 75 çarpı 40 bölü 100 yapıyorum. 75 ile 40'ı çarptım. 3000 bölü paydamızda da 100 vardı. 2 sıfır attım. Buradan 30 tane de kırmızı geldi. Anlaşıldığını düşünüyorum. Şimdi Furkan Bey 150 kilometrelik yolun %20'sini gittikten sonra diyor. Bir bulalım. 150 çarpı %20, 20 bölü 100 demek. Baktım 150 ile 20'yi çarptım. Buradan 3000 geldi. Bölü 100 dedim. 2 sıfır attım. 30 metresini gidiyor. Kalan yolun %35'ine gidecek. 150 kilometrelik bir yolum vardı. 30 kilometresini gidiyor. Geriye 120 kilometre kalan yol var. Bu kalan yolun %35'ini daha gidecek. 120 çarpı 35 bölü 100'den ne geliyor? Bakalım. 35 ile 120'yi çarpacağız. 0, 10, 1, 6, 0, 6, 3, 42 bin geliyor buradan. Bölü 100 dedim. 42 kilometresini daha gidiyor. Diyor ki kaç kilometrelik yolu kalmıştır? Bakalım zaten 120 kilometre kalmıştı 30 metresini gittikten sonra. 42 kilometre daha gidiyor. Çıkarttım. 78 kilometre yolu kalmıştır. Bu şekilde. Şimdiki başlığımız yüzdesi verilen çokluğun tamamını bulma. Bu sefer de bana bir yüzde verecek ve bunun tamamını bulmamı isteyecek. Şimdi ne yapıyoruz bunun için? Yüzdesi belli olan sayının tamamını bulmak için yüzdeyi ters çevirip o sayı ile çarpıyorum. Nasıl? Örneklerimize bakalım. %25'i 45 olan sayıyı soruyor bana. Şimdi %25 nedir? 25 bölü 100. Şimdi sayımız 45. 25 bölü 100'ü ters çevirip çarpıyorum. 100 bölü 25. 25'i 5'e böldüm 5, 45'i 5'e böldüm 9. 9 ile 100'ü çarptım 900 bölü 5'ten buradan 180 geldi. Bir sonraki soruya bakalım. %6'sı 18 olan sayı kaçtır? Şimdi %6 nedir? 6 bölü 100. Sayımız 18. Benden ilk başta yüzdeyi verip sonra sayıyı istediği için bu şekilde yapıyorum. Sayımız 18. Yüzdemiz %6 idi. Ters çevirdim. 100 bölü 6. 3'e böldüm 2. 3'e böldüm 6. 6 ile 100'ü çarptım 600. Burada da 2 vardı yazdım. 600 bölü 2'den 300 geldi. Şimdi diğer örneklerimize bakalım.
Şimdi bir sınıftaki öğrencilerin %40'ı kız. Bu sınıfta 8 tane kız öğrenci varmış. Benden tamamını istiyor. Sayımız ne? Yine deminki gibi yapacağız. Sayımız 8. %40 demek 40 bölü 100 demek. Bunu ters çevirip çarpacağım. 100 bölü 40. Ne oldu? 8 ile 100'ü çarptım. 800 bölü 40. Sıfırlar gitti. 80'i 4'e böldüm. Toplam 20 tane öğrenci varmış. Peki, bir marketteki ürünlerin %15'i satılmıştır. Satılan ürünlerin sayısı da 60'mış. Yani bu %15 60'mış. Sayımızı yazalım 60. %15 dediğim şey 15 bölü 100. Ters çevirip çarpıyorum çünkü tamamını istiyor. 100 bölü 15 yaptım. Ters çevirip çarptım. 15'e böldüm 1, 15'e böldüm 4. 4 ile 100'ü çarptım. Başlangıçta 400 tane ürün varmış. Bu şekilde. Şimdi sizden istediğim şu. Şu an videoyu durdurun. Bu soruları kendiniz çözmeye çalışın. Çözdükten sonra videoyu tekrar başlatıp kontrol edebilirsiniz. Şimdi ben başlıyorum. Birinci sorumuz. 180 sayısının %15'i kaçtır demiş. İlk önce çokluk, sonra kesir verilmiş. Bu yüzden sayımızı yazıp yüzde ile çarpıyorum. 15 bölü 100. 180 ile 15'i çarpacağım. Çarpalım. Buradan 2700 bölü 100 geldi. 2 tane sıfırı atıyorum. Buradan 27 geldi. Peki şuna bakalım. 240 sayısının %10'unu soruyor. Çokluk verilmiş, sonra yüzde isteniyor. Aynı şekilde 240 çarpı 10 bölü 100. Buradan bir sıfır sildim. Bu sıfırı da sildim. Ne geldi? 24. Bu şekilde. Şimdi şu soruya bir bakalım. 180 sayısının %10'u A'ymış. İlk başta 180 sayısının %10'unu bulalım. 180 çarpı 10 bölü 100. Şuradan bir sıfır sildim. Buradan da bir sıfır sildim. 18, yani A 18'e eşitmiş. Diyor ki bu A sayısının da %50'si, yani 18'in %50'si kaçtır? Nedir? Zaten %50'si demek yarısı demek. 18'in yarısı 9'dur. Şimdi bu soruyu, dördüncü soruyu size ödev olarak bırakıyorum. Lütfen bunu çözüp bana resmini atın. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım anlaşılmıştır. Hepinizle diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.